Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Hellcase'deyiz. 1030 dolarlık çok güzel bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeyi yine burada güzel kasa açacağım ve güzel itemler almayı deniyor olacağım. Ama sen de eğer burada kasa açıp takılmak istersen promo kod bölümüne tıkladıktan sonra buraya ne yazacaksın kardeşim? X mi yazacaksın? App'le tıklayacaksın. Bedavadan 70 cent alacaksın. %10'u da ekstra alacaksın. Daha ne? Daha ne yapsın bu çocuk? Daha ne yapsın arkadaşlar? Kodu kullandınız. Depozito yapmak isterseniz, takılmak isterseniz refill butonundan istediğiniz herhangi bir yöntemi belirledikten, seçtikten sonra yapabilirsiniz. Diyelim 100 lira attınız. 10'lar ekstradan geliyor. Bilginiz olsun hocam. Giveaway'imiz vardı. Giveaway'imiz bitti biliyorsunuz. Soran arkadaşlar oluyor hala. Hani video yaptım kanka bunu özel. Giveaway bitti. Kazanan açıklandı vesaire diye ama inatla soran arkadaşlar oluyor. Baba kazanan burada, gidip giveaway'lerin zaten şuradan herkese açık bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Giveaway history bölümünden. Veya daha önceki videolardan koymuş olduğum linkten giderek de bakabilirsiniz kazanana. Zaten arkadaşımız da itemi çekmiş envanterine. Bilginiz olsun hocam. 600'lük battle var. 4 kişi diyor da kanka 600'lük battle bizi üzer sanki ya. Bir de buna birinin katılmasını bekleyeceğiz şimdi. Bence hiç bulaşmayalım diyordum arkadaşlar. Kendimiz açalım. Neyse bir haftaya falan bir giveaway açacağım. Bilginiz olsun hocam. Onu da söylemiş olayım. 269. 3 kişi desem böyle bir battle açsam bizi üzer mi acaba? Demeden edemiyorum ama bakalım. Göreceğiz. Umarım üzmez arkadaşlar. Karşımızda Alana Bombeç ve Prof Rosetta Killing var. Hocam ne yaptın? Prof içimizden geçti arkadaşlar. Double boost. Bir bıç mıç. Hellfire geldi. 83 güzel. Tamam. Tamam. Dönebilir. Dönebilir. Çekme. Çekme profçum. Çekme ama bu aldı. Oo ananı avradını ama şimdi. Hadi ver bir yüzde bana, adamlara gelmesin derken adam vulkan çekti, o 500 var falan kanka. Vatanı milleti hayırlı olsun. Anasını satayım. 1300 PL'li battle ya. Baba yani yine biz hariç herkes bir şeyler yaptı, ben anlamadım ki. Hani bunu buradan nasıl çıkarttın kanka? Minimal wear 006. Arkadaşlar botlar inanılmaz ya. Buraya 2 ve 2 gelmesi lazım abi. Takımlı battle gelmesi lazım bence. Gelirse güzel olur. Bu StatTrak'sa minimal wear olursa bir de en kötü güzel olabilir. Factory New StatTrak değil 250. Okey okey kanka. Profit profit. Ver bir 5 tane daha Thunder'dan. Haydi oğlum. Bak çok açan da olmamış 24 saatte. Bize bir şeyler. Bu ne? Bu ne kanka? Lafı ağzıma geri tıkadın. 231. Yani kötü. Kötü kanka. Kötü. 586. Bu kaslar hala indirimde mi acaba? Bir dakika. Kaslar indirimdeyse benim hakkımda bir plan var. Abi indirimde. Let's go. Bir tane double boost atacağız sonra. Tamam mı? 590 diyor. Double boost'u boş ver abi o zaman. VIP. Tamam. Böyle bir battle bence akar kanka. Şimdi buranın mantığı ne arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Premium Knives kasası adı üstünde knife kasası. Yani fiyatı şu an ucuz olduğu için, indirimde olduğu için navaja atıyor genelde ama 120 verip 100 dolar falan alıyorsunuz en kötü. O yüzden okey oluyor. Bazen de güzeli gelebiliyor. O zaman çok daha tatlı oluyor. Buradaki olay bu kasalardan önde gidip gidemiyorsak da sonda bir şey vurmakta. Şu an mesela adam bir tık önde. Bir iki dolar döner ama yine de önde olsak güzel olurdu yani. Aynı çektik. Kanka son kasa bir 10-20 fark açabilir miyim? Teşekkürler. Açamadık gibi sanki. Açtık. Açtık. Haydi VIP. Üzme bizi. Üzme bizi. Adama kötü, bize iyi.
Yapma. Aldık. Arkadaşlar aldık. Ters köşe olduk hocam. Güzel. Bu güzel oğlum. Kar yok şu an ama yani olur. Olur kanka, yenir. Yani kaybetmekten iyidir. Hocam 370. Biz bir battle daha yapıştırsak. 370. Birazcık pahalı kaslara gitsem şöyle 1v1. Ne olur? Birazcık gaza geldim şu an kanka. Umarım üzmez. Open Treasure. Haydi bakalım. Sola abi. Ne varsa sola. Ne varsa solda var kardeşim. 150'lik kasasın. Atarsın bize bir şey. Bu ne? Kötü. İkimize de kötü. Kanka bir 300 vermen lazım ya. 300 değilsin ama aldırmış olabilir. Bu nasıl kaybettim ya? Ya kanka. Vallahi var ya. Herkesin şaşırtma şeyleri beni bitiriyor. Vallahi bitiriyor hocam. 500. Bir bedel daha. Bir bedel daha kanka. Şimdi alıyoruz. Şimdi şöyle 468 3 kişi diyorum abi. Bunu alıyoruz. 2K payliyor. Gidiyoruz abi. Videoyu kapatıyoruz, gidiyoruz. Nasıl fikir arkadaşlar? Bence 10 numara fikir. Haydi bakalım. Rosetta Killing. Bu çekmişti galiba. Güzel bir şeyler. Umarım çekmez artık. Çekme kanka ya. Çekme be. Tamam güzel. Önde başladık. İkincisi Panda Knife. Panda Knife'dan abi yapma ya. Yapma. Ananı sikeyim senin ya. Rosetta Killing gibi. Dönmez ki kanka. Glock çektik. Lan 270 dolar bu Glock'ta. Ya kanka. Ben anlamıyorum ya. Vallahi ben anlamıyorum kanka ya. Premium Knife'dan bana Navaja geliyor. O Panda Knife'dan bana Navaja geliyor. Hep bana kötü geliyor. Adamlar çekiyor 500. Özellikle de ismi garip olan botlar beni deli ediyor bu sitede ya. 3 Empyrean tamam mı? Bir de 70'imiz falan kalıyor. Ona da bir tane Thunderer koyarız. 3 kişi. Bu da videonun son battle'ı olacak arkadaşlar maalesef ki. Takılmak isterseniz XM kodunu kullanmayı unutmayın. 70 cent bedava 210'luk ekstra için bilginiz olsun. Muhtemelen bu videoyu burada kapatmak zorunda kalacağız bakalım. Alana Baumbeç ve Five Wilderman karşımızda bakalım. Thunderer'la başladık kanka. Güzel başlayamadık gibi. 30 olur, yenir. Bakalım. Emperor'lar ne yapacak? Önemli olan o. Güzel bir şey vermedi gibi. Evet, en düşüğünü bize attı. Yapma ya. Empyrean. Emperor demişim. Empyrean arkadaşlar. Empyrean. Bu pahalı. Kanka yapma ya. Yapma. Kaybetmeyeyim. Bunu bari alayım ya. Ya ağzına sıçayım senin. Vallahi ağzına sıçayım. Ne diyeyim kanka senin ya. Yapacak bir şey yok abi. Anla ki. Bayağı anla ki bir video arkadaşlar. Şöyle 5x'ten şuna denesek gelir mi? Ya seneye yarar ki. Ki geldi bu arada. 40 dolar. Bu ara fark ettiniz mi bilmiyorum. Böyle videoların sonunda attığım upgrade'ler %5'ler, %10'lar size fark etmeksizin denk geliyor. Acaba diyorum bunları böyle sıklaştırıp bol bol mu denesek? Katlatır mı acaba? Ananın attığı bait'e bak ya. Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Bu yıllık olmadı. Bir sonrakinde daha iyi yapmaya çalışıyor olacağız. Hoşçakalın ve bay bay.